Az önce konuştuğuma hoş geldiniz. Yine bir salı akşamı canlı yayında karşınızdayız. Konuğumuz Acun Ilıcalı. Acun hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ediyorum öncelikle.
Nasılsın? Hiç bu kadar hissederek <laughs> sormamıştım. Çünkü gerçekten ben tabii birazcık biliyorum ama insanlar çok merak ediyorlar. Çok ciddi bir, yani ciddi diyeceğim ama hiç olmayacak bir kaza atlattın.
Evet.
Hikayeyi ben bildiğim, duyduğum için senin de bir daha anlatmanı rica edeceğim ama genel olarak nasılsın sorusu programa başlarken hiç altı bu kadar dolu olmamıştı.
Yani son dönemde oldukça iyiyim. Talihsiz bir kaza geçirdim gerçekten. Yani motosiklet olan tutkum biliyorsun zaten.
Evet.
Ama hayatımın en yavaş sürüşündeyken bir vatandaşımızın trafikten kaçmak için bir çıkışı kullanma isteği üzerine kendimizi bir anda bir arabayla çarpıştırdım.
Tam nasıl oldu? Nerede oldu bu?
Kanala gidiyordum ben TV8'e.
Hı hı.
Bu Vadi İstanbul yolundayken kızımla beraber gidiyordum Banu'yla.
Banu'yla.
Hatta böyle yolda sohbet ediyorduk böyle güzel güzel. Tam sohbet ederken böyle yavaş yavaş giderken yolculuğun tadını çıkaralım dediğimiz dakikalarda zaten biliyorsun kazalar böyle en rahat zamanlarda oluyor belki insanlar daha da savunmasız kalıyor. Bir tane vatandaşımız ben normal düz giderken bu solumdaki yola girmek istemiş. Solumdaki yol da karşı tarafın U dönüşü.
Oo.
Hani solumda yol yok aslında. O yüzden hani ben buraya bir insanın girebileceğini düşünmediğim için hani ben normal bir şekilde gidiyordum aslında. Ama vatandaşımız da ben her zaman söylüyorum hani bizim de yaptığımız hatalar oluyor trafikte. Ben de hani böyle çok kusursuz bir sürücü değilim. O yüzden hani ona da söyledim hani sağ olsun çok korktu falan ama yani olabilir böyle şeyler hayatta. Dönmek isterken bize çarptı. Biz de tabii ki o çarpınca kaldırım tarafına doğru devrildik.
Of.
Sonra işte yani baktım ben kalktım ama kolum yerde. Yani yerde kolum duruyor. Hatta anlattım, Yeteneksizsinizdeki illüzyonistler vardı.
Hı.
Böyle kolu nasıl böyle falan diye. Bu ortadan kırılmış meğerse. Ben şöyle doğruldum, kol hala yerde. Dedim ki herhalde o büyük kemiği kırdım. Öyle çıktı zaten. Sonra işte ameliyat oldum. Şimdi iyiyim ama son 2 haftadır iyiyim.
Buradan Mustafa abimize de, Mustafa Karahan'a da çok selam gönderelim. Her zaman gibi.
Benim için çok özel biri. Çok da evet görüşüyoruz.
Tabii.
Bir çapraz bağ ameliyatı, bir menisküs ameliyatım var. Bir ameliyatım daha vardı, onu hatırlamıyorum. Kendisiyle böyle ara ara görüşüyoruz. Sağ olsun, o da çok ilgilendi. Bütün Acıbadem Hastanesi'ne ve sevgili hocamıza çok teşekkürler.
Ne kadar kaldın ameliyatta?
Ameliyat 3 saat sürmüş. Şimdi bir vidalı bir parça buraya yerleştirdiler. O yüzden hani açıkçası ağır bir ameliyattı. Ben daha önce çok ağır bir kaza geçirmiştim biliyorsun. Ama o kaza o kadar ağırdı ki kolumun kırığı, boynumu da kırmıştım. Kolumun kırığını o zaman çok şey yapmamışım. Ben sol kolumu da kırmıştım o zaman.
O kırıktan çok aklıma bir şey kalmamış. Meğer ağırmış yani. Bir de sağ elim olunca bu sefer sağ elimi kullanamadım. Zor bir 20 gün geçirdim ama yani tabii Allah herkese nasip etsin. Telefonumda şu anda bakamadığım bir 600 mesaj var hala. Yani sağ olsunlar vatandaşlarımızın bana olan bu konudaki geçmiş olsun dilekleri. Onların o kalplerini hissetmek, yani sevildiğin insanı hissetmesi çok güzel bir şey. Buradan bütün geçmiş olsun diyen vatandaşlarımıza da ulaşamıyorum tabii ki, Instagram'dan da binlerce geldi. Çok teşekkür ediyorum, sağ olsunlar.
Sen hastanede odadayken böyle o seni ziyarete gelen odada ben insanların, Ömer abi de şahit, sevgili abin ve hepimizin abisi, şey konuşmalarını ben çok duydum. Motosiklet artık yeter. Ya birçok motosiklet kullanıcısı senin kazanla beraber acaba artık yeter mi konuşmasını yaptı. Ben gözümün önünde bırakanlar da oldu motosiklet kullanmayı. Şimdi sen ne düşünüyorsun, artık motosiklet biraz yeter noktasında mısın? Merak ediyorum.
Ya bak ben şöyle söyleyeyim, benim herhangi bir ölüm korkum yok. Yani açıkçası hani ölümle ilgili böyle ya ölecek miyim, yarın ölür müyüm diye bir korkum yok. Çünkü dünyanın gelip geçici olduğunu düşünüyorum. Motosiklete bakış açımda benim babam hayatımda gördüğüm en güvenli sürücüydü. Yani gerçek anlamda söylüyorum. Rahmetli babam benim hayatımda gördüğüm en güvenli sürücüydü. Ve ben anne ve babamı bir trafik kazasında kaybettim. Yani bu ecelin insanı ne zaman bulacağı hiç belli olmuyor. Yani motosiklet tabii ki çok yani ağır bir kaza geçirdim ama hani elim tuttuğu anda motosiklete bineceğim zaten yani.
Devam.
Çünkü yani tamam yani ne yapalım şimdi, biraz uçuk olacak belki ama hani yayalar da kaza geçiriyor Türkiye'de.
Ama motosiklette şöyle bir şey var. Maalesef Türkiye'de trafik kuralları insanların...
Ya mesai saatinde çıkmayabilirim bak mesela, ben de kendime göre önlemler alacağım. Mesai saatte mesela gereksiz bir agresiflik var.
Evet.
Ben de normalde mesai saatinde ofisi hiç terk etmem. MasterChef'in yarışmacılarını ziyarete gidiyorum o sırada. Hani yeni sezon hayırlı olsun diyeceğim. O yüzden hani o mesai saatinde vakitsel sıkıntı yaşamıştık. Gitmek zorunda kaldım. Yoksa ben mesai saatinde, çünkü insanlar biraz daha agresif oluyor. Normalde yapmazdım yani.
<clears throat> Yani motosikletle ilgili benim sadece endişem şu. Birincisi, trafikte insanlar trafik kurallarına uyma kısmında çok böyle şey. Bunu sanki böyle opsiyonel bir şeymiş.
Hı hı.
Hani fırsat olursa kurallara uyarız gibi bakan ciddi bir kitle var trafikte. Bir başka kitle var ki onlar bence psikiyatrik bir patoloji. Motosiklet sürücüsüne düşman gibi yaklaşanlar var. Ve hiç yokmuş gibi. Yani motosikleti...
Ya düşman demeyelim, yok gibi.
Ama işte bu da bir nevi düşmanlık abi. Yani
Ya ben bir kere şey dedim, <laughs> aklıma geldi. Bir tane taksici motosiklete çarptı. Abi vurdun, ne yapıyorsun diye motosikletçi. Vızır vızır geziyorsunuz ya dedi. O da <laughs> yani hakikaten bizde bazen öyle bakış açıları da olmuyor diyemem. Benim yani öbür kazam da hani geçirdiğim büyük kazada da solumdaki araba durmuştu. Ya niye durdu bu dedim. Meğerse adam böyle mesela yolu geçiyormuş Bağdat Caddesi'nde o zaman. Bu sol dördüncü şeritten bu tarafa doğru geldi ve bana vurdu yani. Açıkçası yani tabii trafik konusunda ülkemizde biraz sıra dışılık var. Yani daha dikkat etsek iyi olur ama kendime de tabii söylüyorum bunu. Ben de hani söylüyorum yani hata yapan bir şoförüm. Hani böyle aman kusursuz şoförümle insanları yargılayayım da demiyorum yani. Hepimizin dikkatli olması lazım.
Eksen konuşarak başlayalım mı?
Tabii.
Eksen'i sen bizim programda ilk Eksen'le ilgili konuştuğumuzda yayına başlayacağı zaman hedefler koyduğunu söylemiştin. Şimdi bugün itibariyle o hedeflerin neresindesin? Önce bir genel değerlendirmeni rica ediyorum. Çünkü Eksen ciddi anlamda majör platformlardan bir tanesi oldu.
Evet.
Abone sayısını bilmiyorum ben ama ben mesela mizah seviyorum, dizileri seviyorum. Birçok yeni diziyi, işte Gibi'yi, konuşanları, Onur'un yeni başlayan projesinin ismini söyler misin? Sizi dinliyorum.
Sizi dinliyorum.
Ben bayılıyorum mesela şimdi ona. Bayağı düzenli takip ettiğim şeyler var ve Leyla ile Mecnun'u zaten benim söylememe gerek yok.
Leyla ile Mecnun da var.
Bir efsane. Şu anda durum ne Eksen'de? Yani beklentiler, senin projeksiyonun şu an ne noktadasın?
Ya hani Allah yine nasip etti diyelim. Ben sonuçta TV8 alırken de büyük risklerle almıştım.
Evet.
Eksen'i kurarken de büyük risklerle kurduk yine. Yani baktığın zaman bunlar gerçekten çok büyük riskler. Yani bugün dünya ünlü bir şirketin Türkiye'ye girmesiyle bizim platform kurmamız aynı şey değil. Sonuçta arkası dolu, belli bir kontenti Türkiye'ye getiriyor. Geliyor burada Amerikan kontentinden avantajı var, açıyor. İnsanlar abone oluyor falan diye bir dünya var. Buradaki cost'uyla bizimki aynı değil. Onun arkasıyla bizim arkamız aynı değil. Yine kendimize yönelik bir maceraya girdik. Burada iki isme çok teşekkür ediyorum. Sevgili Oktay ve Melikşah. Yani Oktay Yılmaz'la bizim Melikşah ikisi beraber beni bu konuda hep destekleyerek bu operasyonda üstlenen ikili. Ümmü bilirsin sen zaten, hani Ümmü Buran. Ümmü de onlara destek oldu tabii programming açısından. Ortaya bir hayal ve devamında bir başarı hikayesi çıktı.